Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine bahçeye geldik. Basık bir hava var. Korkuteli'ndeydim. Bahçeyi suladım. Geldim. Yukarılara biraz yağmur çiledi ama buraya çilememiş. O yüzden ee, ne yaptık? Burada sıcak basmış burayı da. Ama hava şöyle göstereyim size, puslu. Ee, puslu bir hava var. Nem oranı çok yüksek şu anda. Geldim, yavruları öyle bir dolaştıracağım. Sizler de görmüş olun. Limon sarılar uçuruyorum biliyorsunuz. bir bir iki iki taklaya başladılar. E, fena değil. Yükseliyorlar da. Bir tur onlara bakalım. Ondan sonra diğer yavruları şöyle bir tur gezdirelim. Sonra da videomuzu uzun tutmadan e, keseriz. Hadi videomuza geçelim. Hayvanların suyu sıfır bitmiş ve aşırı susamışlar. Evet, limon sarılarımız. Şu bir tanesini sonradan buraya getirdim. Hastaydı o arkadaşlar. Ama kanadı tutuk gibi uçamıyor arkadaki. Ama öndekiyle diğeri uçuyor. Şimdi bir atalım. Şöyle üç kuş attım. İkisi limon sarı, bir tanesi de bozduman kirli yavru. Bunların üçü de yavru. Rüzgarımız yine var. Şöyle size çekeyim. Ufaktan taklaya duruyorlar. Bunlar da taklaya başladılar. bir iki bir iki yapıyorlar. Kafa kaldırmaya başladılar yalandan. Ama işte tüye girmeleri, tüye denk gelen, gelmeleri biraz problem oldu. Çünkü hayvanlar sertleştiremeyecekler kendilerini büyük ihtimal. Uçumları güzel arkadaşlar. Kanat tutuşları, uçumları güzel. Bakın böyle bir iki bir iki de yapıyorlar. Aferin. bir iki bir iki de yapıyorlar. Aferin.
Aferin. Yakında sıka girerler büyük ihtimal diye düşünüyorum ama inşallah sıkları uzun sürmez. Hemen girip çıkarlar. Bir arkadaşa bakıp çıkacağız derler inşallah. Bu da burada keyif peşinde. Evet, limon sarılarımız bu durumda şu an. Bunlar yaklaşık on on beş dakika bu şekilde uçuyorlar. Bunlar uçsunlar. Diğer gruba geçene kadar ara verelim. Evet, diğer grubumuzda dörtlü arkadaşlar. İki tane gök, bir tane beyaz ve bir tane dumanlı. Bunlar onlardan daha ufak. Aralarında bir tane gök var. O da eke. Yani o da geçen senenin yavrusu. Yavru ekesi yani, öyle söyleyeyim. Şu arkadaki. Şu. Diğerleri yavru. Diğer şekerlilerle biraz küçük limon sarılar. Bunlar da yeni yeni çeviriyorlar. Bunlar da yaklaşık bir yedi dakika on dakika civarı uçuyorlar dostlar. Bunların durumu, akıbeti de şimdilik bu şekilde. Evet, grubumuz hala dolaşıyor. Birkaç arkadaşımız sormuş hani aşırı ağır sıka giren kuşlar nasıl uçurmalıyız diye. Onları yüksek uçan ve ön, yanlar öncülük yapabilecek kuşla uçuracaksınız arkadaşlar. Kafayı dağıtacaklar yani. ikiye bir yapacaksınız. Üç kuş uçuracaksınız ya da bire bir yapacaksınız. Yanına takacak götürecek. Ve sürekli yüksekte söktüreceksiniz. O tarz kuşlara ara vermeyeceksiniz. Ara verirseniz şişer kalır, bir daha uçuramazsınız. Sürekli uçuracaksınız. Evet, bu grubumuz da inişini yaptı. Şimdi ufaklıklara geçelim. Sularını devirmişlerdi arkadaşlar. Bir su verdim. Hayvanlar bir suyunu içsin. Sonra bir grup atarım. Yani grup açarım. Bunların uçumunu grupta bitirmiş oluruz. Diğer kümeste ise burada ise e, karışık uçurduklarım var. Hemen şöyle mesela şu boz perçemli, üstteki boz, e, gök benekli, e, yine şu benekli boz ve sarı boncuklu boz. Bunların üçün hepsini bir uçuruyorum. Şimdi onları bir atayım. Tabii bunların da çoğu ninja olmuş durumda. Uçmamak için elinden geleni yapıyorlar. Bakın. Uçmamak için elinden geleni yapıyorlar. Tabii hava da sıcak, yemiyor. Yemiyor arkadaşlar. Bakın, bakın nerelere gidiyor bakın. Bakın. Heh. Bakın bakın nereye gidiyor bakın. Arkaya gidiyor bakın.
Heh. Gördünüz mü nerelere girdi çıktı? Bir uçum yapacak sadece. Yani uçmamak için kuş kendini elinden geleni yapıyor. Ama uçacak. Mecbur. Tamam, hava basık olabilir, sıcak olabilir ama uçacaksın kardeş. Yapacak bir şey yok. Bunun lamıcımı yok. Bu işin sermayesi uçmak. Eğer uçmazsan sökmezsin. Bak ta nereye gitti bir tanesi. Taklayı döne döne gidiyor. Taklayı döne döne gidiyor bir tanesi. O boz olan herhalde. Evet. Gök. Gök kaybı arkadaşlar. Gök bir yere düştü bence. Gök kalkamadı, bir yere düştü. Gök kalkamadı, bir yere düştü. Bozak kuyruk hangisi? Bozak kuyruk nerede? Ortam kalabalık. Aferin bir tanesi. Aferin. Aferin, fişek tutmaya başlamış. Bir tanesi de orada yukarıda çalışıyor dostlar. Bakın bu fişek tutmaya başlamış maşallah. Gelin, ağzın bir karşı açıldı, gel. Gel. Gereksiz gereksiz uçuyorsun, gel. Bakın bir tanesi yukarıda şurada çalışıyor. O da artık taklaya biniyor. Aferin. Geliyor. Hadi bir çevir bakayım, kafayı kaldır orada bir. Hadi. Hadi abilerin görsün. Heh. Aferin. Fena değil. Olumlu. Senin. Bakın bir tanesi orada yine taklaya bindi. Bu da burada. Bu inecek. İn. Ağır sıka girmiş kuşlar oldukları için uğraş, uğraşıyorlar. Kalkarken zor kalkıyorlar. Ha, indi. Ya güneş, hava puslu, güneş yok ama gözümü mahvetti ya. Aferin. Heh, gel bakalım.
Bu da Junior'ın yuvaya saklanmış. Evet, orada taklaya bindi bakın. Bunlar taklaya biniyorlar artık. Bunlar yavaştan kafa kaldırmaya başlamışlar. Yakında hedefe çökerler. Hadi bakalım. Aferin size. İki tanesi bakın farklı. Kendini iyi gezdirmeye başlamış. Yukarıda geziyor. Bir tanesi bozbenekli. Gökle bozbeneklinin yavrusu gök dişiyle. Bir tanesi de bıyıklı dişi yavru. Bakın bunlar kendini yapmaya başlamış. Yani yüksekte geziyor. Hırslı. Bakın. Aferin. Bunlar çok iyi olacak tahminimce. Güzel söküyorlar. Yani böyle sökmesi lazım arkadaşlar. Yüksekte sökecek. Bakın ta nerede geziyor. Geliyor şimdi. Bakın orada dönüyor, patlıyor. Diğeri de burada bakın. Ağacın üstünden geliyor. Sen gelin. Gidin. Heh. Aferin işte öyle patla. Aferin. Maşallah. Hadi bakalım. O da orada dövünüyor üstte. Aferin sana eşek sıpası. Aynı baban gibi takla dönüyorsun. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Aferin. Aferin eşek sıpası. Evet boz, hadi bakalım. Gel biraz bir in. Heh, aferin. iki, üç, dört. Lan nereye gidiyorsun? Aferin boz, hadi gel. iki, üç, dört, beş, altı. İnemedi. Aferin, altı takla yaptı, inemedi gitti. Hadi bakalım. Aferin bir. Aferin. Aferin, nasıl dolu dolu iniyor bak. Maşallah sana. Maşallah sana. Hah, oraya düştü. Eşek sıpası da oraya düştü maşallah. Evet dostlar, kuşumuzu izlediğiniz için, kuşlarımızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.